Selamlar dostlarım, ben
Ovu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem ọsa.
Ben Kemal. Bugün ne yapacağız? Bugün kötü Colette almak için montajlı gameplay yapacağız. Dostlar, geçen videonun yorumlarını yanlışlıkla kapatmışım.
Yazık kafana.
Ben de sonradan fark ettim. Çocuklara özel video ya falan mı ekledi diye düşündüm YouTube'u. Yani ama öyle olmamış. Ben yanlışlıkla yorumları kapatmışım. Yine açtım. Yorumlarınız yine orada duruyor, yaptığınız yorumlar ve gördüğünüz gibi benim kötü Colette almama az kaldı. Burada kötü Colette. Ve bütün e, burada Brawl Pass ödüllerindeki bütün mega kutuları aldım. Burada şimdi bunları almam lazım ve onunla da montajlı gameplay yapacağız ve bugün de alacağız. Evet dostlar, özür dilerim arkadaşımdan. Rahatsız etmeye de alayım bunu da. Onun da kanalının linkini açıklamada bulabilirsiniz. Bir de diğer arkadaşımın kanalının linkini de bulabilirsiniz. İnşallah unutmam onları koymayı. Evet, biz devam edelim. Bizim görevlerimiz lazım. Görevlerimiz neredeymiş? Buradaymış. Evet, sekiz maç kazan Bull ile oyna. Neden bul ki? Yani bulamamış bu. Evet, iğrenç esprimden sonra e, oyunumuza devam edebiliriz. sekiz maç kazanmam lazım ve başka görevlere de bakalım hemen. Bull'le sekiz maç kazanırken yirmi dört düşman yok etmeye karar verdim. Hemen maça girelim bekletmeden ve kötü Colette'le de birazcık da oynarız. Dostlar, iki günde bir video düzenime yavaştan dönmeye başladım. Yani e, döneceğim ben. bir iki hafta olur, ben e, tamamen dönerim. Evet, biz şimdi ona e, kesmemiz lazım ve e, has, e, adam da kesmemiz lazım bizim. Evet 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 ben ölmemeliyim. Hayır.
I believe I can fly.
Dur, şu El Primo'yu ben keserim büyük ihtimalle.
お前はもう死んでいる。何？
Ama artık kesemem, durun. Şuradan gelsin bir. Ne haber Dynamike? Hayır hayır Dynamike, hayır yapma. Yapma, sen sadece bir Dynamike'sın. Senin hiçbir işin yok. Yapma, sen sadece bir Dynamike'sın. Senin hiçbir işin yok. Senin hiçbir işin yok. Senin hiçbir işin yok. Hayır, benim canım gidiyordu çünkü Piper bana vurdu.
Vay canına!
Evet, iyi bilgiler veriyorum buradan size. Ben oradan az hasar versem şöyle. Evet, aldık onların kulelerini ya. Evet, iki düşman yok edebildim sadece ama bir şey olmaz. Önemli olan kazanmamız da aslında düşman da yok etmem önemliydi. Maç çok hızlı geçti. Birazcık montajı gameplay bile yapamadık. Evet, burada ben üzülmemeliyim çünkü benim işim için kolaya geliyor bu. Çünkü o kadar montaj yapmak gerçekten de kolay bir şey değil. Bu arada kulübümüzde Pattis artı bir kulübü. Bu kulübe de gelebilirsiniz.
Evet, arkadaş spam yapmış galiba. Onu da buradan alkışlıyoruz. Evet, şimdi evet kulübümüzü gösteriyorum. İşte bu kulübe gelebilirsiniz. Patis artı bir, hepsi büyük olacak ve i yerine I yazın lütfen. Yoksa çıkmıyor. Evet, bin kupa ve üzeri gelebiliyor sadece. Yani bu kulübe gelirseniz de sevinirim. Benle falan oynayabilirsiniz. Denk gelirsek. Dostlar bir de kulübe gelirseniz yani videolarıma konuk olma şansınız da olur. Mesela videolarımdan birinde böyle kendi yaptığınız haritalarınızı falan denerim. Sizin haritalarınızı falan denerim. O yüzden kulübüme gelin ve yor-, şey, isminizi yorumlara yazın, oyundaki isminizi ve kulübün sohbet kısmına da harita yaptım diye yazın. O zaman videoma çıkma şansı kazanırsınız.
<laughs> Yeah, boy.
Evet, biz devam edelim. Evet, takımımızda bir tik var. Evet, bir de Omar Omar Aynen anlıyorum kardeşim. Evet, şimdi o oradaki o Spike'ı benim kesmem lazım. Gel Spike. Spike kestim.
Nice.
E, Spike şu anda ağlıyordur hüngür hüngür veya tabletini kırmak üzere olan bir çocuğa dönüşmüş. Aa, hayır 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 hayır. Evet, şu anda Spike'tan kaçma çabalarım var da bizim takım hasar yiyor şu anda. Evet, çünkü onların takımı iki kişi saldırıyor. Biz bir kişi saldırıyoruz. Şu anda sinir oldum. Hayır. Bulbul'a bunu yapar mı ya? Evet, iyi yani. Evet, boş yaptığımıza göre hemen devam edebiliriz. Bir düşman yok edebildim şu ana kadar ve öleceğiz büyük ihtimalle. Öleceğiz, evet öleceğiz. Yani ben öleceğim, onlar ölmeyecek. Onlar da ölecek büyük ihtimalle. Gel bul. Evet, adamın kilini çaldım.
Surprise, motherfucker.
Hayır. O da benim kilimi çaldı. Ben o Dynamike'a doğru gidemedim. Evet, şimdi kaybettik. Dostlar ben hemen hızlandırılmış şekilde görevlerden bir kısmını yapıp geliyorum. En azından şu mega kutuya kadarkileri yapıp geliyorum. Evet dostlar, ben mega kutuya kadar kasmadan geldim.
Siktir. Orospu çocuğu.
Geldim çünkü öyle çok sıkıcı oluyor yani. E, montajlı gameplay izlemek için geliyorsunuz ve ben de size montajlı gameplay sunmalıyım. Hayır. Evet, karşı takım bana full abanıyorlar. Evet. Şimdi şu, evet, bizim Daryl Ultra e, Deluxe Noob oynuyor. O kelimenin anlamını ben de bilmiyorum. Bana sormayın. Hayır ya. Bakın. Noob oynamayın lütfen. O bastığın arımsı şeyi de oradan benim almam lazım. Ben onu bir kırayım öyle.
Ya, yere arı döküyor, nimete bastırıyor bize. Şuna bak. Şuna bak. Durun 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 durun. Ben bir hasar versem şuradan.
No!
Evet, hasar bile verdirmiyorlar. Bizim kule hasar yemiş ama gördüğünüz gibi. Aa, doksana doksan. Evet, biz onların kulesini ama seksen dokuza düşürmemiz lazım. Evet, ben on, onları öldürürüm şimdi. Evet, öldüler. Şimdi onların kulesini seksen sekize düşürdüm. Evet, ağlasınlar, şu anda büyük bir fark var ara-, ara-, Evet, büyük bir fark var aramızda. Ağlayacaklar, o yüzden gelin ağlayın. Evet, ben e, bugün maç var ve ben de televizyon izlemek için geldim. Şu anda televizyonda çok eğlenceli bir kanal izliyorum. Gördüğünüz gibi televizyon. Evet, boş yaptıktan sonra aa, bizim kulenin canı gitmiş. Durun durun durun, sen mi götürdün bizim kulenin canını? Evet, bizim kulenin canını kesin o götürdü. Biz sizin kulenize azıcık hasar versek böyle. Şöyle bir hasar versek sizin kulenize ya. Evet, yine o arımsı şeyden bastı ve ben ona iyice gıcık kapmaya başladım. Ben o gidip o arımsı şeyi öldüreceğim. Evet, arımsı şeyin e, ilk belirtileri görülmeye başladı orada. O arımsı şeyi öldüreceğim. Ezdim arımsı şeyi. Evet, şimdi o orayı bir e, az hasar versem. Biz hasar verdikçe hasar yiyoruz gibi bir his var içimde ve onların e, şunu bir kesin. Bu ne ya? Bu, bu ne? Evet, biz devam edelim. Hemen hasar vermemiz lazım. Yoksa bu maçı kaybedeceğiz. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz zaten. Evet, ama iyi adam kestim ben. O önemli olan zaten. Durun durun durun. Arımsı şeyi yeniden basmış. yirmi kere arımsı şey bastı bu ama. Evet, kaybettik gördüğünüz gibi. Çünkü nobuz. Ama beş düşman yok etmişim ve toplam kaç düşman yok etmemiz gerek? Toplam on bir düşman yok etmemiz gerekiyor. Evet, e, şimdi biz de on bir düşman yok etmemiz gerekiyor toplam ve çok gıcık bir şey bu da. Evet, bu maçı da girelim hemen. İnşallah bugün e, kötü Colette'i alabiliriz yani. E, yani almamız lazım. İnşallah alırız. Bence alabileceğiz bugün. Yani bayağı oynamam gerekecek. Durun, kolum bir şeye çarptım. Evet. Şimdi o Pam'i öldürmemiz lazım ama öldüremeyeceğiz. Pam ne haber? İsmine, ismine küfretmemem lazım. Evet. E, şimdi ben oradan az daha hasar versem. Hayır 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 hayır. Evet, hasar veremedim çünkü beni öldürdüler. Hayır, yapmayın. Bak Dynamike just. Evet, Just'tan aynı anlayan bir Dynamike olsaydı keşke. Ve benim kilimi çaldı o demin. O Frank demin... Ay, Frank ne ya? Ben Frank'i öldürdüm. Kendisini öldür. Evet, demin oradaki Rico benim kilimi çaldı. Evet. Gördüğünüz gibi trigger olmak üzereyim.
Çünkü şu anda trigger oluyorum, evet.
Evet, Frank ulti basamadı, ağlasın şimdi. Evet, o Dynamike onu bana atmayı planlıyordu ama atamadı, ağlasın o da. Evet, Dynamike'ı kestim sonunda. Bu çok güzel bir duyguydu. Evet, şimdi oradan az ben hasar versem şöyle. Evet, bu maçı alacağız ya. Alacağız alacağız. Aldık maçı, aldık. Hayır, yüzde beş kaldı kulelerinin canı. Hayır. Onlar şimdi gelirse ve bize çok büyük bir şekilde saldırıya geçerlerse bizi yenme ihtimalleri doğacak ve ben izin vermemeliyim buna.
Hayır. Kesin kaybedeceğiz. yüzde yüz bakın iyi izleyin. Şimdi kaybedeceğiz. Evet, kaybedeceğiz dedim ama kazandık. Çok iyi bir şey bu. Benim dediklerimin zaten hep tersi olur. Şimdi benim Lamborghini'm olmayacak. Olmadı tabii. Yani hep dediklerimin tersi olmuyormuş demek ki. Hemen şimdi kaç düşman kaldı bakalım. Bir düşman mı yok ettik biz? Evet, bir düşman yok etmişiz. Toplam on düşman daha yok etmemiz lazım. Ve beş maç daha kazanmamız lazım. Evet dostlar, ben bu turu hızlandırılmış çekimde gireceğim. Ee, hemen Meg kutuyu kasıp geliyorum.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we
Evet dostlar, bir tane görevi tamamladım. Ee, şimdi şuradan bir şeyler alacağız. Evet, yeni rozet. Evet, aldık. Evet, yeni rozetimiz çok güzel bir rozete benziyor. Ben bu rozeti maçlarda genel olarak sevmediğim insanlara pek kullanabilirim yani. Bence çok güzel bir rozet. Supercell iyi yapmışsın. Çok güzel bir rozet. Evet, şimdi alacağımız şey de bu. Evet, pek işime yaramayacak aslında, yarayacak. Bin oldu ve ben bununla bir tane gadget satın alırım. Evet, gadget satın almak için bu çok işim... Get... Evet. Evet, aksesuar yani gadget satın almak için bu çok işime yarayacak ve bununla kaç maç kazanmamız gerek onu yaparız hemen. Son üç maç kazanmamız gerek. Bir, iki tanesini montajlı gameplay yapayım, bir tanesini de hızlandırılmış çekeyim. Evet, montajlı gameplay başlasın. Evet, montajlı gameplay'e girdik. Şimdi şuradaki şunun içinde ne var çok merak ediyorum. Evet, içine bakıyoruz. Evet, içindeki şey çok iyi, iyi bir şeymiş. Dur, onun isminden dolayı onu öldüreceğim. Evet, orada ne var? O ne? O, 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 o güçlü bir şey, o değil. Evet, bana bir kez bile sıkamadı ama o güçlü şey. Evet, benim bul olduğumu bilmiyor galiba bu. Veya bulların güçlü olduğunu bilmiyor. Hayır. Lütfen abi yapma abi. Evet, artık benim dibime girebilir. Durun, durun ya. Onunki neden bu kadar hızlı doluyor ya? Evet, burada bir büyük bir hilecilik söz konusu yani. Büyük bir hilecilik var gibime geliyor. Evet, o Shelly'yi ben keserim. Hay. Biz devam edelim. Bir tur daha montajlı gameplay'e girelim. Hatta montajlı gameplay yapalım. Bir şey olmaz ki. Bir zararı yok yani. Sadece yorulurum montaj yapmaktan. Dostlar, videoların izlenmelerini birazcık daha yükseltirseniz sevinirim. Çünkü benim videolarım bu aralar gerçekten az izleniyor. Analistiklerden de gördüğümüz gibi ve şimdi yapmamız gereken şunun kimin kafası olduğunu öğrenmek. Evet, hemen onun da içine bakalım. Evet, kim olduğunu öğrendim, tabii ki de bu. Evet, şimdi şurada o, o şeyle ölecek. Evet, onu sıkıştırdım, o ölecek orada, ağlasın. Evet, şu anda Nani'yi öldürüyoruz ve bu bir gaddarlık olabilir. Nani üzüldü. Üzülme Nani, öleceksin. Evet, Nani öldü ve biz de hemen birilerini öldürmeye gidebiliriz. Aslında onu ben öldürmedim. O alan öldü. Durun, orada bir ulti basma durumu falan oluyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Onun önüne birisi pusmuyorsa ben neyim?
Evet, ben Kemal'im. Çünkü onun önüne birisi pusuyor. Evet. Biz devam edelim. Kaç tur kalmış? iki tur kalmış. Hemen o iki tur daha hızlandırılmış çekim yapalım. Sonra şu mega kutuyu açalım. Sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Bir bakalım. Daha çok var ya. Ondan sonra bir tane daha video çekerim. O videoda da kötü Colette aldığım bir video olur. Yani evet, öyle yaparım. Evet, hemen hızlandırılmış çekim başlasın. Evet dostlar, sonunda görevleri bitirdim. Bayağı uğraştım ve yoruldum şu anda. Sinir de oldum. Evet, her yerden pusucu ve kol çıkıyordu çünkü. Evet, e, görevleri bitirdim ama sonunda önemli olan da bu. Dışarıda yine inşaat çalışması başlatıldı ve ben bunu neye versem ki? Evet, ben bunu Colette'e vereceğim çünkü Colette'i maxlamak istiyorum bu sezon. Evet, maxlanır mı? Daha maxlanmaz. Ama sekiz yaptım galiba Colette'i. Colette'e bir bakalım. Evet, Colette'i sekize yükseltmeyeceğim çünkü bir tane gadget almak istiyorum ve hemen kutumuzu açalım. beş yazdı.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat.